Merhabalar arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimizde Divan Edebiyatı şairlerinin bir kısmını tanımıştık. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Divan Edebiyatı şairlerini tanımaya devam edeceğiz. Şimdi Fuzuli, Divan Edebiyatı'nın zirve iki noktasından biridir. Yani iki büyük divan şairinden biridir. Biri Baki, diğeri Fuzuli. Azeri Türkçesini kullanır. Dili devrine göre daha sadedir, açıktır, anlaşılırdır. Ha, biz bugün yine anlamakta zorluk çekebiliriz. Arapça ve Farsça sözcükler var, kullanır ama devrine göre sadedir. Gazel şairi olarak bilinir. Gazel türünün en önemli yine iki temsilcisinden biri. Özellikle aşikane gazel türünde ön plana çıkar. Fuzuli tam bir aşk şairidir. Ama Fuzuli'deki aşk e, dünyevi, yani somut, yani insana duyulan aşk değildir. İlahi aşktır. İlahi aşktan söz eder. Şiirlerinde bilime çok büyük önem verir. Şiirin temelinin bilim olması gerektiğini belirtir. E, bilimsiz şiiri temelsiz duvara benzetir. Arapça, Farsça ve Türkçe üç farklı dilde divanı vardır. Bakın, dili bilmek ayrı bir şeydir. O dilde şiir yazmak apayrı bir şeydir. Yani o dilde şiir yazabilmek için dili bilmen yetmez, dili çok iyi bilmen gerekir. Yani bu adam Türkçenin yanında Arapçayı ve Farsçayı da bu dillerde divan oluşturabilecek derecede iyi bilir. Eserlerine bakalım. Leyla ile Mecnun en önemli mesnevisidir. Edebiyatımızda yazılan belki onlarca Leyla ile Mecnun vardır. Divan edebiyatının genel özelliklerini işlerken, sayarken şöyle bir şey demiştik. Divan şiirinde ne anlattığı değil, nasıl anlattığı önemlidir. Yani üslup önemlidir. Konu önemli değildir. Aynı konuyu işleyen çokça şair olabilir. Ama amaç nedir, maksat nedir? Aynı konuyu kim daha güzel anlatacak? Kim, kim daha sanatlı, süslü bir şekilde ifade edecek? İşte Fuzuli'nin yazmış olduğu Leyla ile Mecnun bizim edebiyatımızdaki, şiirimizdeki en başarılı, en sanatlı, en süslü Leyla ile Mecnun adlı mesnevidir. Şikayetname mektup türünde bir eser, hiciv özelliği taşır. Kendisine bağlanan maaşı alamadığı için Nişancı Mehmet Paşa'ya yönelik bir eleştiri ve toplumdaki devlet dairelerindeki düzensizliği, yaygınlaşan rüşveti eleştirir. Şöyle der: selam verdim, rüşvet değil diye almadılar.
Yani selamı dahi bir maddi değeri olmadığı için rüşvet olarak kabul edilemeyeceği için selamı almadılar der bu şekilde bir eser. Hadikatü's Süeda düz yazı türünde bir eser, Kerbela olayını anlatır. Kerbela olayı e, özellikle Ehli Beyt, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali şiirlerinde çokça yer verdiği kavramlardır Fuzuli'nin. Bengübade, Sakiname ve Şahugeda yine mesnevi türündeki diğer eserleri. Dört mesnevisi vardır. Yani hamse sahibi bir şair değildir. Mesnevileri genellikle Bengübade, Sakiname ve Şahugeda e, sembolik özellikler taşır. Baki divan şiirinin sultanı şuarası, yani şairler sultanı, yani divan şiirinin en büyük şairi olarak kabul edilir. Dili kullanmada çok başarılıdır. Çok süslü sanatlı bir üslubu vardır. Söz sanatlarını kullanmada çok ustadır, üstattır. Diğer pek çok şaire nazaran daha az şiiri vardır. Yani gazel türünde bir eseri var. Fezailü Mekke, Mekke'nin faziletlerini anlatır, çeviri bir eser ve Kanuni Mersiyesi var. Yani az şiir yazmış ama öz şiir yazmış. Evet, dili kullanmada son derece başarılıdır. Ahenkli, akıcı, zevkli bir dili vardır. Mahallileşme akımının temsilcisi olarak bilinir. Yani İstanbul'u anlatır. Somut bir dil anlayışı vardır. Soyut veya hayali değildir. Adam gerçek hayatta ne yaşıyorsa onu anlatıyor. İstanbul'da yaşıyor, İstanbul'u anlatıyor. Biz buna ne derdik? Mahallileşme akımı derdik. Yani devrini yansıtıyor. Özellikle <clears throat> Rindane türünde yazmış olduğu gazelleriyle ön plana çıkar. Rindane gazel neydi? Hayattan zevk alma, anı yaşama tarzında yazılan şiirler, gazeller. Şimdi Osmanlı Devleti'nin en ihtişamlı, en güçlü döneminde yaşamış bir şairdir. Şiirlerinde bu gücü, ihtişamı çokça yansıtır. Kanuni'ye çok yakın bir isim. Kanuni'nin ölümü üzerine Kanuni Mersiyesini yazmıştır. Bu da edebiyatımızdaki önemli mersiyelerden bir diğeri.
Nef'i, şimdi Fuzuli ve Baki'yi nasıl gazelleriyle tanıdıysak, gazelleriyle ön plana çıkar ise Nef'i de kasideleriyle ön plana çıkar. Kaside türünün edebiyatımızdaki en önemli temsilcisidir. Kaside dediğimizde aklımıza Nef'i gelecek. Hiciv dediğimizde aklımıza Nef'i gelecek. Evet, edebiyatımızdaki kaside üstadı özellikle toplumun ileri gelenlerine yönelik, devlet adamlarına yönelik yazmış olduğu hicivler ile, kasideler ile ön plana çıkar, tanınır. Ayarsız bir dili vardır. Yani övdüğünü göklere çıkartır. Yerdiğini, yani eleştirdiğini ise yerin dibine sokar. Bazen e, argo veya hatta ağır küfürler taşıyan e, hicivleri de vardır. Adam babasına bile kaside yazmış. Babasını dahi eleştirmiş. Öyle bir adam. Dili kullanmada başarılı, sanatlı bir üslubu var. Sihamı Kaza, Kaza Okları hiciv türünde yazmış olduğu önemli eseri ve Türkçe, Farsça divanları diğer önemli iki eseri. Nabi, on yedinci yüzyıl yazarı. Şimdi normal şartlarda divan edebiyatında ahlaki öğüt verme çok fazla yoktu. Yani toplum için pek şiir yazılmazdı. Nabi toplum için şiir yazmada ön plana çıkar. Bu tür gazellere ne derdik? Hikemi gazel derdik. Hikemi gazelin en önemli temsilcisidir Nabi. Şiirlerinde genellikle dini veya ahlaki öğütler vermiş olur. Yani sanat toplum içindir anlayışıyla şiir yazar. Evet, hikmetli sözlere, atasözlerine çokça yer verir. Hayriye öğüt kitabıdır. Ee, yani mesnevi tarzında yazmış olduğu bir eser. Ama topluma vermek istediği öğütleri oğlu Hayri üzerinden vermiş olur. Hani derler ya, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla gibi. Yazarlar bazen bunu yapar. Mesela Tevfik Fikret, oğlu Haluk. Haluk'un defteri. Oğlu Haluk'a öğüt verirmiş gibi bir şiir yazar. Toplumun geneline öğüt verir. E, Mehmet Akif'te ne var? Asım, Asım'ın nesli. Asım'a öğüt verir. Aslında Türk gençliğine seslenir.
Nabi de buna benzer bir şekilde oğlu Hayri'ye seslenir tarzda bir şiir yazar ama yine o dönemdeki gençliğe seslenmiş olur. Hayrabat yine bir mesnevi, e, aşk konulu e, bir eser. Tuhfetül Haremeyn hac yolculuğunu, Mekke yolculuğunu anlatan bir eser ve Münşeat süslü mektup tarzında bir eser. Münşeat zaten süslü sanatlı düz yazı türünde yazılan eserlerin bir araya gelmesiyle oluşturulan bir eser. Süslü nesrin bir örneği. Nedim, on sekizinci yüzyıl şairi Nedim, divan edebiyatının en büyük zevk ve eğlence şairidir. Lale devrinde döneminde yaşamış bir şairdir. Biliyorsunuz Lale Devri Osmanlı Devleti'nin zevk ve eğlence dönemi olarak adlandırılır. Mahallileşme akımının temsilcisidir. Yani yaşadığı dönemi anlatır. İstanbul'u anlatır. İstanbul Türkçesini kullanır. Bakın bu ilk. Şu an ilk defa bir şair için dedik ki İstanbul Türkçesini kullanır. Şarkı türünün en önemli temsilcisidir. Şiirlerinde genellikle aşk, şarap, tabiat, hayattan zevk alma ve kadın konusunu işler. Şuhane Gazel'in önemli temsilcisiydi. Dini tasavvufi konulara yer verilmez. Bakın mesela Baki de adam Şeyhülislam olmaya çalışıyor. Şeyhülislam adayı ama Baki de yine dini tasavvufi konulara asla yer vermez. Şarkı türünün önemli temsilcisidir dedik. Mahallileşme akımının temsilcisidir dedik. İstanbul Türkçesini kullanır dedik Nedim için. Tek bir eseri var, Divan. Şeyh Galip, Galata Mevlevihanesi'nin şeyhi, bir din adamı. Şeyh Galip için divan şiirinin son büyük üstadı diyoruz. Dili kullanmada çok başarılı. Oldukça ağır sanatlı bir dil kullanır ve anlam kapalılığı, yani yoruma açık şiir veya zor anlaşılır şiir eserinin özellikleridir. Sebk-i Hindi akımının temsilcisidir. Sebk-i Hindi nedir? Onu birazdan görmüş olacağız. Hüsnü Aşk yine sembolik tarzda yazılan bir e, mesnevi tarzında eser. Önemli bir eser ve divan bir diğer eseri. Şimdi divan edebiyatında etkili olan üç tane edebi akım var.
Hani romantizm, parnasizm, klasizm edebi akımlarını işledik değil mi? Buna benzer e, divan edebiyatında etkili olan akımlar. Türkiye Basit, Mahallileşme ve Sebk-i Hindi. Şimdi Türkiye Basit akımı, basit Türkçe akımı. Yani bu dönemde herkes Arapça ve Farsça sözcüklere, kelimelere yer verirken, Arap ve Fars dilleriyle şiir yazarken öz Türkçe kullanmaya özen göstermişlerdir. Üç önemli temsilcisi vardır. Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Visali, Edirneli Nazmi. Ama devrin önemli büyük şairleri tarafından benimsenmediği için çok etkili olan bir akım değildir. Mahallileşme akımı yani yerlileşme. Konu olarak yerlileşme. Adam yaşadığı dönemi anlatacak, yaşadığı şehri anlatacak. Somut bir şiir anlayışı olmuş olacak. Baki Kanuni döneminde yaşamıştı ve şiirlerinde Kanuni dönemini yansıtırdı. Nedim yine Lale Devri'nde yaşamış. Şiirlerinde çoğunlukla Lale Devri'nin ihtişamını, zevkini, eğlencesini yaşatırdı. Ve Enderunlu Vasıf olmak üzere üç temsilcisi vardır. Baki, Nedim, Enderunlu Vasıf. Ve üçüncü olarak Sebk-i Hindi akımı. Sebk-i Hindi akımı Hindistan'dan gelen İranlı şairlerin veya İranlı şairlerin Hindistan'da Hintli şairlerden etkilenerek oluşturmuş olduğu bir akımdır. Biraz sembolizme benzer. Ne vardı sembolizmde? Anlam kapalılığı vardı. Sebk-i Hindi'de de bu şekilde anlam kapalılığı vardır. Yani yoruma açık bir şiir vardır. Flu bir cam gibi düşünebilirsiniz. Camın ardında bir nesne var ama cam flu olduğu için o nesneyi tam olarak tanımlayamıyorsunuz veya o nesnenin görüntüsü kişiye göre, şahsa göre değişebilir. Yani farklı insanlar o görüntüden farklı yorumlar yapabilir. Sebk-i Hindi de bu şekilde şiirin farklı kişilerce farklı şekilde yorumlanarak farklı bir anlam çıkarabileceği tarzda yazılan şiirlerdir. Şeyh Galip en önemli temsilcisiydi. Neşati, Nali Kadim ve e, Şeyh Galip söyledik. Üç önemli temsilcisi vardır. Dedikten sonra divan edebiyatı şairlerini tamamlamış olduk. Bir dahaki derste görüşmek üzere.